Sevgili arkadaşlar, yeni PlayStation Plus kütüphanesindeki oyunları onarlı gruplar halinde incelemeye devam ediyoruz. Bu video bu konseptteki üçüncü video. Önceki iki listeyi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Vampir'le başlayalım. Adından anlaşılacağı üzere vampir temalı bir rol yapma oyunu. Karakterimizin adı Jonathan Reid. Kendisi bir doktor. Hatta Birinci Dünya Savaşı'nda da doktor olarak görev almış. Londra'da geçen oyunda İspanyol gribi konu alınıyor. Şehirde salgın var. Oyunda denge faktörü çok önemli. Bir taraftan karakterimiz Jonathan'ın gelişmesi için insanları kurban etmesi, yani insanların kanları gerekiyor. Öte yandan da doktor olduğu için insanları iyileştirmesi lazım. Oyunda sevdiğim noktalar, konusu bence ilgi çekici. Diyaloglar da güzel yazılmış ki bu bir rol yapma oyununda bence çok önemli. Ee, tercihlerinizin oyuna yaptığı etki de oldukça fazla. Sevmediğim kısımlarsa, yani oyunun tabii en zayıf kısmı combat sistemi. Animasyonlar, bilhassa yüz animasyonları pek iyi değil. Bir de ansızın ekranda beliren yükleniyor yazısı ve yüklenme ekranının uzun sürmesi eksi olarak sayabileceğim şeyler. Yine de oynanabilecek keyifli bir oyun. Oyunun Metacritic puanı yetmiş. Ben de bu konuda hemfikirim. GreedFall, bu oyunla ilgili düşüncelerim Vampir hakkındaki düşüncelerime çok benziyor. Yani güzel bir konsept, güzel bir fikir ama oynanış yine vasat. Yarı açık dünya diyebileceğimiz bir oyun ve sadece ana görevlerden ilerleseniz dahi kırk saat civarı sürüyor. GreedFall'da yine bir salgın hikayesi var. Oyunu bitirmemin üzerinden yaklaşık bir buçuk sene gibi bir zaman geçti. O yüzden tam detaylara hakim değilim ama yeni keşfedilen bir adaya yolculuk yapıyoruz. Amaçlarımızdan bir tanesi bu salgına çözüm bulmak. Burada kabileler var. Çoğunlukla birbirini sevmeyen kabileler ve bunlar arasında mekik dokuyoruz. Zaten elçi konumundayız. Bazen işte güzellikle, tatlı dille, bazen de kan dökerek meseleleri çözmeye çalışıyoruz. Oyun Triple A oyunlara göre çok daha küçük bir bütçeyle yapıldı, onu söyleyeyim öncelikle. Zaten oyunun yapımcı firması Spiders da mütevazi, kendi halinde bir firma. Ee, oyunda politik ve dini sebeplerden dolayı birbirlerinden çok keskin çizgilerle ayrılan gruplar var işte. Bazen e, ikisine de mesafeli davranıyoruz, ona göre karar alıyoruz. Bazen bir tanesine daha fazla yanlıyoruz falan gibi. İşte combat sistemi zaten bahsettim az önce, yine iyi değil. Biraz kütük hatta ama Spiders'ın e, oyunlarında bu genel bir durum. Hatta önceki oyunlara göre kıyaslarsak bayağı bir gelişme var bile diyebiliriz. Oyunun bilhassa ilk yarısında çok fazla konuşma var, onu söyleyeyim ve oyunda Türkçe dil desteği yok. Yani e, bir nebze en azından orta seviye İngilizce bilmek gerekiyor. Ben keyifli oynamıştım ama oyunun Metacritic skoru yetmiş iki, onu da hatırlatayım ama ben bir inceleme yapıyor olsaydım bir en az beş puan daha eklerdim.
Sniper Elite dört, İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilere karşı bir keskin nişancıyı kontrol ediyoruz. Bu oyunda oyunun çoğunda uzun menzilli silahlar kullansak da tabanca, mayın gibi farklı silahlar da var. Ve sniper'ı kullanması hakikaten keyifli. Yani nefesi kontrol edip ateş ettikten sonra mermilerin düşmanların organlarını nasıl parçaladığını slow motion bir şekilde görüyoruz. Oyun çok uzun bir oyunda değil. Yani on saatin biraz altı, belki biraz üstü. Geçtiğimiz ay Sniper Elite beş çıkmıştı. Direkt hatta Xbox'a ilk gün gelmişti. Hani belki bu kütüphaneye de eklenirse onun öncesinde hala oynamayanlar için iyi bir alternatif olabilir. Hemen bir sonrasında değinmek istediğim oyun da Zombie Army dört. Şimdi Sniper Elite dördü oynadınız ve hala benzer bir şey arıyorsanız, ki Sniper Elite dediğim gibi çok uzun bir oyun değil. İşte Zombie Army dört, Sniper Elite dördün zombili versiyonu diyebiliriz. Düşmanlar yine Naziler. Ee, bu arada bu oyunu oynayacaksanız arkadaşlarınızla oynamanızı şiddetle tavsiye ederim. dört kişiye kadar co-op olarak oynanabiliyor. Geçen sene biz böyle oynamıştık. Ee, Back four Blood bu arada bilenler vardır. O da geçen sene çıkmıştı. Game Pass'te oyun ücretsiz ama PlayStation'da bayağı pahalı bir oyun ve hani ona muadil olarak önerebileceğim bir oyun. Tabii arada bir kalite farkı var. Ee, zombi sürülerini işte temizlediğimiz shooter tarzında bir oyun. Gerçi bu tarz oyunlar bayağı klişe oldu açıkçası ama e, yine de kütüphanedeki sayılı oyunlardan bir tanesi. E, oyunda aslında düşman çeşitliliği kendi içinde olabildiğince var yani. Evet, hepsi zombi ama mesela alevli silah olan zombi var. Hiç silah olmayan zombi var. Hepsinin böyle farklı farklı e, türleri var yani, özellikleri var. Taretin başına geçip oradan bize sıkan <laughs> zombi bile var yani. Bir de ölmek bilmeyen, ki oyuna başlarsanız görürsünüz böyle zebellah gibi zombiler de mevcut. Oynayacak arkadaşlara tavsiye olarak ve ek olarak etrafta patlayan tüplere ateş etmelerini ve mayın kullanmalarını tavsiye ederim. Yoksa yani bazı sürüler o kadar kalabalık ki öyle silahla başa çıkılacak gibi değil, dört kişi oynasanız bile. Destruction All Stars bir araba oyunu ama yarış oyunu değil. İncelemelerde ilk çıktığında bayağı bir gömülmüştü. Bence keyifli bir oyun ama PlayStation Plus'la bu oyun arkadaşlar son kez artık şansını deniyor. Çünkü serverları bomboş. Yani oynamak istediğinizde oyuncu bulamıyor ki oyunun bütün olayı online zaten. Şu anda ölü durumda. Ya işte bu PlayStation Plus kütüphanesiyle beraber biraz oyuncu bulup dirilecek ya da tarihin tozlu raflarında yerini alacak. Oyun PlayStation beşin çıkış oyunlarından olacaktı aslında ve altmış dolar olacaktı. Hatta yetmiş dolar olacaktı fiyatı. Yani altı yüz doksan dokuz lira gibi bir şey olacaktı ama yetişmedi.
Ertelendikten sonra da işte üç dört ay sonra PlayStation Plus'ta ücretsiz olarak verildi. Bu tarz oyunlar Car Combat diye geçiyor. Yani e, araba savaşı diye çevirmek herhalde en mantıklısı. Rakip araçları patlatmaya çalışıyoruz. Tabii oyunda farklı farklı modlar da var ama genel olarak amaç bu şekilde puan kazanmak. İşte hızlı sürüp düşmanlara çarpmanız gerekiyor. Tabii bu çarpmalardan bizim aracımız da etkileniyor ve bir süre sonra araç patladığı için değiştirmek gerekiyor. Bu oyuna da yani PlayStation beş sahipleri için söylüyorum, bir bakılabilir. The Surge bir aksiyon rol yapma oyunu ve oldukça zor bir oyun. Mantık olarak Souls oyunlarına benzer ama konsept olarak alakası yok. Oyunun hemen başında karakterimiz çok feci bir ameliyat geçiriyor. Sonrasında ise işte oyuna sanayi bölgesi gibi bir yerde başlıyoruz. Ben açıkçası ilk boss'u güç bela geçmiştim ama ikinci boss'u geçemeyeceğimi anladığımda sildim. Bu bahsettiğim de yani yaklaşık sekiz on saatlik bir oynama süresi, yani ikinci boss'a kadar geldiğim süre. Gerçekten dikkatli olmanız gereken ve her düşmanı ciddiye almanız gereken bir oyun. Ee, topladığınız hurdalarla, işte öldürdüğünüz düşmanlardan karakterinizin implantlarını geliştirebiliyorsunuz ama bu kısım bana biraz karmaşık geldi. Yani çok sonraları çözmüştüm şeyi. Böyle hardcore oyun sevenler, hardcore oyuncular bakabilir. Ya diğer oyuncular da bakabilir aslında da. Evet, son kararım, herkes bakabilir. Ghost Runner. Geldik şu sinir bozucu oyuna. Özetle söylemek gerekirse Ghost Runner first person kamerayla oynanan hızlı bir aksiyon oyunu. Dakika başı ölmeyi göze alıyorsanız başlayın derim. Hatta ben abartısız söylüyorum. beş saniyede iki kez öldüğümü biliyorum bu oyunda. Neyse ki öldükten sonra hemen aynı saniye aynı yerde oyun başlıyor. Bu güzel olmuş. Yani bir yükleme ekranı ya da daha geriden alma gibi bir şey yok. Yani oyunu daha geriden alması gibi bir durum yok. Ya oyuna kötü diyemem ama benlik değil diyebilirim. Daha önce PlayStation Plus'ta verildiğinde alıp oynayan var mı? Hatta bitiren var mı? Onu sorayım. Çünkü oyun gerçekten sabır istiyor. Oyun hikaye konusunda en azından başlarda çok açık değil. Onu söyleyeyim. Yani karakterimizi yönlendiren bir ses var. Onun vermiş olduğu komutları izliyoruz ama hani bu ses kime ait ya da karakter kim, onunla ilgili en azından oyunun başlarında pek bir şey bilmiyoruz. Human Fall Flat hikayeli oyunlardan ziyade arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir oyun. Ben biraz Fall Guys'a benzetsem de o kadar başarılı olduğunu söyleyemem. Bir puzzle platform oyunu. İlk başta alışması biraz zaman alabilir çünkü hem karakter hareketleri hem de oyunun fiziği biraz değişik. Karakterinizin iki kolunu da ayrı ayrı kontrol etmeniz gerekiyor mesela. Bunun gibi şeyler var. Açıkçası benim oyunla ilgili düşüncelerim çok olumlu değil ama negatif konuşup sizi oyundan soğutmak istemem. Çünkü genel olarak insanların eğlenceli bulduğu bir oyun.
Control, kendine has, kendine özgü oyunlar yapan Remedy'nin yine bir başka başarılı oyunu. Zaten çok sık oyun yapan bir firmada değil aslında. Yaptıklarında da genelde güzel ama karanlık atmosferli oyunlar yapıyorlar ve Control de böyle. Karakterimizin doğaüstü güçleri var. Hatta giderek gelişiyor bu doğaüstü güçler ve oyundaki en beğendiğim şeylerden bir tanesi animasyonlar ve çevreyle etkileşim. Aslında yani oyunun fiziğini kastediyorum. Daha çok grafikler yine aynı şekilde çok iyi bence, özellikle PlayStation beşte. Oynaması keyifli. Yer yer hatta hafif geriyor ama korku diyebileceğimiz bir tür değil. Aksiyon macera oyunları seviyorsanız mutlaka göz atın derim. Oyunda fark ettiyseniz hikayeden hiç bahsetmedim çünkü biraz karışık bir hikaye ve anlaması gerçekten kolay değil. Ee, etrafta toplanan evraklara bakmak lazım. Kağıtlara mutlaka göz atmak gerekiyor ve oyunda Türkçe dil desteği yok. Belki bitirdikten sonra biraz açıklama videolarına bakmak gerekebilir YouTube'dan. Ve son olarak Maneater bu listedeki son oyun. Bir köpek balığını kontrol ettiğimizden dolayı oyunun büyük bir kısmı su altı canlılarını öldürmekle geçiyor ama bazen de biz kaçıyoruz tabii. Çünkü bazı canlılara kafa tutmaya level'ımız yetmiyor. Başta neredeyse zaten yavru bir köpek balığı gibi başlıyoruz ve zamanla gelişiyoruz. Eğlenceli diyebileceğim bir oyun. Farklı kafada bir şeyler olsun derseniz Maneater'a da bakabilirsiniz. Böylece listenin sonuna geldik arkadaşlar. Artık PlayStation Plus'ın çıkışı da yaklaşıyor. Belki işte haftada iki ya da üçe çıkartabilirim bu liste videolarını. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.